Not Format TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Oğuzhan.
Ben Onur. Bugün arkadaşlar yine bir mobil oyun oynuyoruz. Oyunumuz Stack.
Stack.
Evet. Oyuna başlıyoruz. Oyundaki amaç sağdan soldan sürekli bir blok akışı var.
Blok.
Blok geliyor ve siz de onu üst üste geldiği anda basarak denk getirmeye çalışıyorsunuz. En yüksek, evet, en yüksek kuleyi yapmaya çalışıyoruz.
Combo da var.
Şimdi göstereceğim. Bir de böyle gelirken, şöyle gelirken hani sürekli devam ediyor zaten. Şöyle bir göstereyim ben. Böyle sürekli devam ediyor yani bozulmuyor oyun.
Aynen, ilkten biz öyle sanmıyorduk mesela.
Evet. Şimdi başlayacağım. <laughs> Evet, çok güzel gidiyorum.
Abim zaten bu oyunu bayağı çözmüş.
Yok ya, 76 rekorum sadece.
Ha. Onu da videodan önce yaptı.
Bu ne ya?
<laughs>
Aynen, az önce bir elime aldım. 72 oldu. Bu ne abi ya? Olmadı bu sefer o kadar. 56 çıktı. Al bakalım.
Ben de arkadaşlar bu oyunu bu skininde oynayamıyorum.
Diğer skinle oyna.
Bununla oynuyorum. Oynayamıyorum değil de işte. Onunla geldik buraya kadar aslında.
Aynen.
Başlıyorum.
Başla.
Evet, çok güzel başlıyoruz. Hayır.
<laughs> Oo, ilk defa bu kadar olduğunu gördüm ha. Yukarı doğru büyüyor böyle belli bir kombodan sonra ama.
Batırmakta bir numarayım ha. <laughs> Yürü git ya.
<laughs> Oğuzhan pes etti. Lan ben bu skinde oynamayacağım, dur. <laughs> Nerede diğer skin?
Top start'a bas. Start.
Aynen. Evet.
Videoda bir şey var. Bu kadar kötü oynamıyorduk. Benim rekorum da 72. Onu da videodan önce de <laughs> önce yap.
Şu an konuşamıyorum, konsantrasyonum bozuluyor. Lan. Ya çok güzel bir oyun düşüncesi.
Yani kimin aklına gelmiş ki şöyle şey.
Ketçap.
Öyle de ketçapa karşı bir mayonez şirket de çıkarmadılar. Ben onu şaşırıyorum.
Ketçap mı? Mayonez ketçapla dost bence.
Yani.
<laughs> 62. Oğuzhan direkt geçtin de 62 yani bu arada değil bu.
O yüzden geçtim zaten.
Oyunda arkadaşlar bir de böyle elmas diye elmas gibi bir şey var. Ondan topluyorsunuz. Reklam falan izleyerek de olabiliyor bu. Şu skinleri açabiliyorsunuz onda da. Sanırım 200'er elmasa açılıyor her biri.
Aynen.
Ama ben klasik skin'i daha çok sevdim. <laughs> Çok iyisin Oğuzhan.
Aa büyüdü.
Evet.
Bilmiyordum.
Sakin olun. Oğuzhan'a geldi o mesaj. 61. Ben de az önce 62 yaptım. <laughs> Geçemedi.
<laughs> Ne olsa hiç geçemiyorum.
Şu an 2-0 yeniyorum.
Aynen hadi bakalım. Ne? Öyle bir şey yapmıyordu ki niye şimdi çıkardın?
Bana ne?
Sen de benimkini oyna bir kere.
Bana ne? Sen bunda oyna istiyorsan. Ya of.
Yine geçti. Oo,
Ya of, ne oldu orada az önce ya?
bak kasıyor oyun. Combat action.
Evet, bir de ekran kaydedici açık şu an.
Hadi.
Çok hızlandı ha şu an.
Tamam de de de.
66. Bununla mı oynayacağım?
Hadi bakalım. Aa! <laughs> Oynamıyorum ya.
<laughs>
Al şunu. Nefret ettim bu oyundan.
Hadi son bir el daha atalım.
Sen benimkinde oynayacaksın.
Ha, hadi at. Dın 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 dın.
Ya ritim tutarak yapıyor şeyi.
Lan do re mi fa.
Yıllı. Ben buna o kadar alışık değilim. Bir de her seferinde birbirinden çok farklı renkler geliyor. Gözü insanın yoruluyor bence.
Bir el daha istiyorum.
Yenilen pehlivan güreşe doymazmış. <laughs> Lan. Geçtim zannettim. <laughs> Ne oluyor, ne oluyor?
Ya hayır, hayır, canım sıkıldı, oynuyorum bir elde. <laughs>
Hadi oyna. Oğuzhan 13'lü combo falan yaptın galiba. Bu oyunda böyle işte arkadaşlar.
Ben devam ediyorum.
Biz bayağı beğendik. Bu aralar zaten modern nedir ya? Artık popüler olan oyunlar bu şekilde, hani düşüncesi ve birazcık daha diğer kompleks oyunlara göre basit olan oyunlar oluyor.
Ketçap.
Artık son zamanlarda grafik pek aramaz olduk oyunlarda. Ve Oğuzhan kendi rekorunu yine kıramadı.
72 zaten ya.
Bu şekilde arkadaşlar oyunda. Biz beğendik, aynen biz beğendik.
Gayet iyi yani.
Siz de App Store ve iOS'ta da mevcut.
App Store ve aynen Android App Store. Zaten <laughs> Android'de de mevcut.
<laughs> Evet. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve lütfen bizleri arkadaşlarınıza da önerin.
<laughs> Öne.
Bizi diğer sosyal medya hesaplarından da takip etmek istiyorsanız onu da açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Aynen. Hoşça kalın.